Kardeşimi sınava bırakacağım.
Ne sınavı lan?
İngilizce sınavını atlama sınavı.
İngilizce sınavını atlama sınavı.
Hayır, İngilizce hazırlığı atlama sınavı pardon.
<laughs> Ha, iyi kanka. Ya. Oğlum bendeki mental çöküntü ne ya?
Niye lan? Oğlum sevdiğin kız abi de dememiş.
Bilmiyorum ki.
Sen niye mental çöküntüdesin?
Bilmiyorum ki.
Artık sana bir tane kız bulalım. Başını bağlayalım senin, böyle olmuyor.
Saçmalama. Ya. Neyse en kötü 4 gün sürer. 4 gün sonra yeni bir şey buluruz. Aa dur lan, 4 gün sonra yeni şarkı albümü geliyor. Onu dinleyeceğim. Şimdi ölüyorum Alperen, ölüyorum.
Hı?
Ölüyorum.
Ölüyordun sandın ya.
<laughs> Adamın üstüne bindim. <laughs> Oğlum şu nitroları al la. Adamlardan hızlı hızlaman lazım büyük birliklere. Helal. Alperen o nasıl bir şey lan? <laughs> Kameraya nasıl bakıyor öyle?
Ne?
<laughs>
Adamı blokladım. Girmez o, girmez.
Ya kanka verme şu şarkıyı lütfen ya.
Niye oğlum? Çil, çil müzik işte.
Oğlum sana demiyorum lan.
Ha.
Spotify'a diyorum. Spotify'a sesleniyorum. Can bana lütfen çil şarkı ver ya. Oğlum ben bitmişim ya.
Sen yıkılmışsın kanka ya.
Top nasıl girmedi bilmiyorum. Hasbelkader öndeyiz hala.
Ya oğlum ne kadar eşek lan.
Ah be, üstümden sektirecektim, bir tur daha yapamadım. Artık yani yememiz zamanı gelmişti. Ben orada zıplamadım vururum diye de vuramamışım.
Aa, ben yayını kapatmışım. What the fuck? Oy. Nice orta hocam.
Dokun ama ona ya. Kaleye dümdüz vurdum valla. Zınk.
Ne güzel gitti lan.
Değil mi değil mi? Çok güzel gitti. <laughs> Azıcık kalede takılalım. Sabaha kadar alev alsın yansın durmam gör. Ay! Ben bunun geçmişini YouTube'a atarım. Adamlar çok güzel mal oldu çünkü. Neyse, YouTube videosu çıktı, arkada müzik oldu ama olsun.
Ay. Zaman gerek. Nebi senleyken de böyle oynayayım mı?
Hı? Bakayım.
Senleyken de böyle oynayayım mı?
Amına koydum. Ben yokken oynamıyorum zaten. Ben yokken. Oynuyorum zaten.
Ama seni tilt edemezsem kimi tilt edeceğim ben?
Amına koyayım. Emir'i tilt et. Ne bileyim ben.
Neyse kolay maçtı.
Oğlum Allah rızası için ben de böyle adamlar gelmiyor işte ben de oynarken. Hepsi topa vurabiliyor.